Oytun Erbaş'ın bitmeyen gafları. Ne dediyse tersi çıktı ama yılmadı. Pandemiden genetiğe, ekonomiden ilişkilere Profesör Doktor Oytun Erbaş her konuda iddialı açıklamalarıyla sürekli gündemde. Ama söylediklerinin çoğu bilimsel verilerle çürütüldü. En çok hatırlanan çıkışı Türkiye'de AIDS patlaması olacak demesiydi. O patlama hiç yaşanmadı. Koronavirüs de tam bir yanlış tahmin makinesiydi. Virüs baharda biter dedi, bitmedi. Aşı beş yılda çıkar dedi, bir yıldan kısa sürdü. Tartışmalı D N A iddiaları. Kadınlar birlikte oldukları erkeklerin D N A'sını taşır dedi. Genetik uzmanları bu iddiaların bilimle alakası olmadığını belirtti. İlişkilerde ise sert yorumlar, aldatmayan erkek olmaz ve kadınlar erkekleri boş bırakmamalı sözleri büyük tepki topladı. Ekonomi ve yaşam tarzı yorumları, et yoksa mercimek yiyin, aynı şey diyerek fakir hayatın en sağlıklı hayat olduğunu savundu. Üstelik hayatım boyunca hiç kitap okumadım itirafıyla da eleştirilerin hedefi oldu. Bilim insanları Erbaş'ın açıklamalarının bilimsel yöntemlere dayanmadığını vurguluyor.